Geçeyim mi? Geçeyim ya. Geçeriz, hızlı bir cihazımız var altımızda. Evet, basıyoruz. Yayalara yol vermek şart lütfen. Dominar versus Thunder üç. Ananı satayım. <laughs> Eğlenceli oluyormuş ha. Korumalara gibi gidiyoruz ha arabanın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir araba, bir motor, bir de scooter olarak arkadaşlarla sahile oturmaya gidiyoruz. Umarım güzel bir gün olur. Günlük vlog tadında bir video olacak bu da. Çok hız yapmayız. Büyük ihtimal onları takip edeceğim için mecbur. Fatih'ten Zeytinburnu'na doğru ufak bir turlamaca. Dönüşü de çekerim belki. Çocuklar beğendi scooter'ı. <laughs> Beyler Dualtron sese bak diyorlar. Yayalara yol vermek şart lütfen. Yayalara yol vermek şart lütfen. Çarpıyorlar. Evet. Daha demin bir markette sıra bekledim ekipmanla var ya. Leş gibi terledim. Çok kötü. Sonra bir de rüzgar vurunca inanılmaz kötü bir his oluyor. Let's do it. Hava bayağı güzel. Yaza bir giremedik. Ama böyle daha iyi ya. Diğer türlü çok sıcak oluyor. Şu an serin. Ceketi giyebildim. Normalde sıcak olunca giyilecek gibi olmuyor. Bu ceket çok kalın. Ama ekipmansız da olmuyor. O yüzden bir armor çekmeyi düşünüyorum.
Dominar iki yüz elli ile daha demin az bir kalkış yaptık. Eşit gitti vallahi. Aa, kaza olmuş. Kask kafada olsa içerik çıkacak da dönüp bakamıyorum ki. Kask diyorum kamera ya. Büyük ihtimal duymuyor beni, şarkı dinliyordur şu an. Duyuyormuş gibi yapıyor da. <laughs> Tıt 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 tıt. Bu arada şeyden bahsedeyim. Ee, toplam cihaz bende kaç kilometredir duruyor? beş yüz kilometredir falan bende. iki bin üç yüz kilometrede aldım. Şu an iki bin sekiz yüz yetmiş dört kilometrede. İlk aldığımda hiç yumuşak değildi cihaz. Ama kullandıktan sonra şu an bayağı böyle yüzde kırk seviyesinde bir esneme yaptı salıncaklar. Hiç böyle bir şey olacağını beklemiyordum. Victor'da hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Thunder üçte böyle bir olay oldu. Ondan bahsedeyim dedim. Şu an daha rahat yani. Güzel. İyi ki esnedi. Yoksa taş gibi oluyor en ufak bir çukura girince. Gerçi bu yol aynen yani büyük bir yol değil. Tehlikeli. Tehlikeli hareketler, sıkıntılı hareketler. O yüzden frenin iş yapmayacağı yerde kontra verip şey yapmak lazım. Anladınız siz onu. Geçeyim mi? Geçeyim ya. Geçeriz, hızlı bir cihazımız var altımızda. Evet, basıyoruz. Ya şimdi bilmiyorum, en ufak bir çukur çıksa çok tehlikeli. O yüzden tırsıyorum ya basarken açıkçası. Vizörü de kapatmayı unuttum. Ama cihaz çok güzel gidiyor şu yeni taktığım damperle beraber. Birazdan gösteririm size uygun bir vakitte. Çok güzel oldu. Diğerinde çok fena sarsıyordu. Şöyle geçeyim de adamı rahatsız etmeyelim.
Gaz verecek. Vermedi. Dominar versus Thunder üç. Ananı satayım. <laughs> Eğlenceli oluyormuş ha. Fena gitmiyor ya Thunder üç. Valla. Beklediğimden iyi. Lastikler çok kötü bu arada. Ona rağmen böyle gidiyor şu an. Şu lastikleri değiştikten sonra daha güzel şeyler olacak. Bitmiyor ıvır zıvır bir türlü. Damperi çözdük. Bu sefer lastikler kötü. Üstündeki orijinal lastikleri hiç kullanmanızı tavsiye etmem ya. Leş gibi kayıyor. Hafif eğim verip skutura gaza bastığınız an her yere ayrı oynuyor. Hiç tutunmuyor. Dümdüz durması lazım gidonun, anca öyle gidiyor. Basalım biraz. Rüzgar var. <laughs> Alayına sapladık.
Merhabalar.
Bakma it. Mustafa'ya sapladım. Mustafa'ya sapladım. <laughs>
İyi yürüyor ama.
Kalkışta biraz yetişiyor, ondan sonra alıyor tabii.
Bir de kalkışta dene bakalım.
Aynen.
Bismillah.
Dur dur, ben müsait yerde dur.
Çardaktan Maybach. Aman aman. <laughs> Ay, ay. Şurası boşalsa da gitsek ya. Jantları çok güzel Mercedes'in.
Şimdi çekse güzel olurdu ya. Ananı satayım. Lastik yandı. Bakırköy yolu burası. Ananı s- Oğlum ya. <laughs> Pazara gönderdiler beni. Ufaktan bir pazar.
Hadi ya.
Lastiğin yarısı eridi. Fren yapmaktan. Tutunmamaktan falan.
Oğlum işte acayip bir şey ya. Buraya sipariş getirmiştim var ya.
Ha. Arkadaşlar. Çok pis pazara gittim daha demin. Oy. Taycan. Zıt zıt zıt.
Korumaları gibi gidiyoruz ha arabanın. Of, Porsche'ye bak be. Mükemmel. Sipsiyah. Biz niye bu kadar dolandık ya? Yine rüzgar var. Sahil yolu hep rüzgarlı. Başka da gidip yüksek hız yapabileceğim bir yer yok benim bu arada ya. Diğer yollar yasak ve tehlikeli. Sol ayağım ağrıdı. Uzun kullanımlarda sol ayak ağrıyor maalesef. Dualtron problems. Yine başladı.
Ya biz nereye gireceğiz? Giremeyiz içeri. Sen de bana bağlar.
Şimdi park ettim skuterı, motora bağladım. Mecbur çıkış yeri yoktu. Her yerde demir var. Sahile doğru geçiyoruz.